Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Bunu Serpil Ana'nın Hobi Dünyası diye arkadaşlar YouTube kanalı olan bir tane hanıma kargo hazırlayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bitkileri büyük göndermeye çalışıyorum. Fakat bu aralar yani kargoyu çok göndermiş olmamdan, bir de büyük bitkileri özellikle seçerek gönderiyor olmamdan bitkilerime bakıyorum. Çok böyle boyut olarak büyük bitkilerim çok kalmamış arkadaşlar. Onun için de yine kargo gönderdiğim kişilere sürpriz yaparak bir tane özel tür göndereceğim. Şimdi ne gönderdim arkadaşlar? Grapto gönderdim. Şurada bir polluxum var arkadaşlar. Onu bronze gönderdim. Koydum. Gönderdim diyorum. Sanki gönderdim. Şimdi şurada şu türümden de arkadaşlar, bu güzel gelişen bir tür. Bundan da gitsin. Belki ileride onun kendisine de bir kazanç kapısı olur. Belki arkadaşlar, yani YouTube kanalı var. Bir bakın, Serpil Ana'nın Hobi Dünyası. Onun kendisine de bir kazanç kapısı olur. Yani bunlardan doğru büyütür. Ben YouTube'da böyle bitki gönderip de arkadaşlar çok bekleyen, çok hem iş yapıp hem konuşamıyorum. Bu işe başlayanlar oldu. Gurur duyuyorum. Seviniyorum arkadaşlar. Vesile oldum. En azından bir kişiye vesile olduysam. Bu arada arkaya koyuyorum. Gidip geliyorum. Serpil Hanım'ın yazdığı şekilde söylüyorum. Az bitkim kaldı Fatma Hanım dedi. O yüzden dedi bitki istiyorum dedi. Şimdi arkadaşlar kısmetinde böyle büyük varmış. Onu bu şekilde gönderiyorum. Ondan sonra şimdi arkadaşlar olanlardan böyle koyabildiklerimden tür çok olacak şekilde olanlardan göndermek istiyorum. Ve şöyle söyleyeyim, benim kendi türlerimin yine 20 tane falan tür gönderiyorum. Fakat boyutlar küçülmüş. Yani şöyle bir seraya gidecek olsam Şöyle biraz sera bitkisi gönderdikten sonra bitkiler o esnada büyür ama yine de bir döngü arkadaşlar. Bir güneş çıkar, bir bakarsınız hepsi birden büyür. Yani benim de böyle bu sukulent şöyle bir kısmet işi ki hiç belli olmuyor yani. Büyüyor. Şöyle arkadaşlar. Bakın şurada baldiler küçük küçük kalmış. Baldi koymadım değil mi? Bitkileri büyük koymaya çalışıyorum. Bakın şurada değişik bir şey var. Baldi mi bu? Baldi o kadar güzel gelişmiş ki. Artıya. Biraz küçük oldu ya. Şöyle iki tane olsun arkadaşlar. Küçük oldu. Şimdi şu kalançodan koyuyorum. He arkadaşlar bakın. Havartiya, şeffaf havartiya dediğimiz arkadaştan böyle yan yana mantar gibi büyümüş. Ben 3 tane var diyordum. Bu arkadaşlara da koyarım diye düşünüyordum arkadaşlar. Ama daha fazla varmış. Koydum yani, hepsini koydum. Koymadıklarım var mı diye saksıları inceliyorum. Şimdi şöyle Serpil Hanım'ın arkadaşlar yeri müsait var. Zannedersem böyle evinin olduğu yerler müsait. Videolarına baktım da böyle o yüzden şunları falan, örtücüleri böyle tek tek diktikten sonra çok güzel olur. Onlarda hiçbir sıkıntı olmaz. Bu arada arkadaşlar Şöyle. Ve şu. Şunları arkadaşlar dibinde bırakmak istemiyorum. Bunları dibinde bıraktığım zaman dibinden büyümeye başlıyor. Böyle farkındaysanız bitkiler mantar gibi birbirlerinin üstünden altından çıkıyor artık. Bir döngüye dönmüş. Bu da işte bu yapraklar düştükçe kargo esnasında. Bakın arkadaşlar, şuraya bunu köklensin diye koymuşum. Bunu da koydum. Biraz önce boştum. Balkonda çiçeklere bakıyordum. Sedumları kestim arkadaşlar. Sedumları da biraz önce kestim. Bakın yine şuradan düştü mesela. Diyorum ya, bu bir döngüye dönüyor böyle. İşte tekrar dibinden büyüyor. Saksıyı bu sefer değiştiremiyorsunuz arkadaşlar ya. Saksıyı değiştirebilmek için de bu döngüyü şöyle büyüsün diye beklemek gerekiyor. Yani şöyle diyeceksiniz. İşte kargo bir süre çıkartmayacaksınız. Arkadaşlar bir tane şöyle siyon göndereceğim. Sen bilirsin kargosunda çok fazla bitki. Yani aslında güzel gönderiyorum da önceki kadar çok olmadığını düşünüyorum. Siyon dedim, göndereyim dedim. Benim hediyem olsun. Zaten var 1, 2, 3 tane kaldı bana arkadaşlar. Yani bir daha onlar olana kadar, büyüyene kadar size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ben Emine Hanım'dı galiba. Emine Tuncer Hanım'a idi galiba. Şu bitkiden göndermiştim arkadaşlar ve son olduğunu söylemiştim. Ve Son değilmiş arkadaşlar. İnanın bunu samimiyetimle söylüyorum. Yemin etmek benim pek böyle şeyimde yok. Bilmeden oluyor arkadaşlar. Mesela şunlar arkadaşlar, bakın şunlar bir sürü her yere şeffaf avartıya almış. Bilmeden 2 tane kaldı diyorum. Ama Allah Teala diyor ki var Fatma ya, sen gönder diyor. Ve inanın arkadaşlar, bunlar gittikleri yerde bereketleniyorlar. Yani fiyat olarak uygun gönderiyor olmama rağmen bakın saksılarımda satmaktan yetişemiyorum. Öyle söyleyeyim. Allah Teala da yani bereketini veriyor. Büyümesini nasip ediyor ve gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi şu bitkinin arkadaşlar ben farklı bir bitki olduğunu, içi mor oluyor bunun. Farklı bir bitki olduğunu düşünüyorum. Ondan da koydum. Şimdi gidelim. Diğerlerinden neler koymadık onlara bakalım. Onlardan da koyalım arkadaşlar. Sonra bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben kızım diğer odada çalışıyordu. Ses yapmamak için girdim hemen bitkileri aldım çıktım. Ne aldığımı size şöyle göstereceğim. Bu kırmızı bronzeden aldım arkadaşlar. Şöyle para ağacı vardı aldım. Şöyle bunları aldım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar bir ara bu benim bunlar çiçek açtı. Bunun çiçekleri çok güzel oluyor. Sonra herkes o kadar çok istedi ki çok gönderdim ben de bu kaktüste. Böyle yani alan bir daha alıyor. Ondan sonra kaktüs bitti. Dökülen şöyle birkaç tane tane vardı. O birkaç tane taneyi ektim. Dedim Allah büyüktür. Yani bunun da bir şeyi vardır dedim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi biliyorsunuz yine saksılarımı sardı. Arkadaşlar Fred bende büyük boy olarak bitti. Ama yavrulardan gönderiyorum. Onlar hızlıca büyürler. Yani kargoya koyup gönderdiklerimden arkadaşlar ihmal etmek istemiyorum. Bir de tesbih çiçeğini özellikle istemişlerdi. Tesbihi ben hep unuttum arkadaşlar. Ama onu yine diğer odada kaldı. Tesbih çiçeği koyayım. Bir de arkadaşlar şundan pıtırcık. Şimdi arkadaşlar şunu var ya, eğer bıçak olmadıktan sonra yapamıyorsunuz. Bu arada pıtırcık bunları aldım arkadaşlar. Olanlar kadar. Oo. Of, dökülüyor. Döküldü. Ama yine de şunu da koyacağım arkadaşlar. Göbeğinin soğanı dökülmüş ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Dökülmüş. Şöyle kendisinden kompost olsun artık. Şimdi arkadaşlar şunların hepsinden koydum. Koymadıklarım var mı? Şuna da bir bakmak istiyorum ya. Şu. Bakın yaprakları uğurlu uğurlu arkadaşlar bunun. Bu da bundan. Geçenlerde de birisine kargo hazırlamıştım. Gönderdiğim kargo gözüme az gelmişti. Hemen bunun eşini göndermiştim. Şanslı kişi. Şimdi kimde hatırlayamadım. Çok kargo gönderiyorum. Bir de şundan göndereyim arkadaşlar. Bu çok güzel. Göndermediğim şundan göndermedim ama bu da var ya, o kadar az ki.
Şimdi arkadaşlar göndermediğim kalmadı sanırım. Bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük giden kargom bu kadar olsun. İnşallah gittiği yeri de şenlendirir. Orada da böyle çok çok bitkiler olur. Çok çok yavrular. Şöyle şunları da ekeyim arkadaşlar. Bakın şunu ne zaman bu buraya gelmiş. Şunları da ekivereyim. Hemen ondan sonra videomu da kapatayım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok daha bereketli günlerde görüşmek dileğiyle. Bir güneş çıksa bu bitkiler kocaman olacaklar. Sen bilirsin kargosu almak isteyen arkadaşlar, bitkilerim yani tamam 5,5'luk saksılardan çok çok büyükler ama arkadaşlar boyut olarak böyle bir ay falan büyüseler daha iyi olur. Daha büyürler. Ama yok Fatma Hanım küçük boydayken de ben alırım derseniz bir tane siyon hediye göndereceğim. Siyon da kendi kendine zaten başlı başına ayrı bir fiyat zaten ama onu hediye göndereceğim arkadaşlar. Şu ara ki sen bilirsin kargolarında bu her zaman olmaz. Bu şu anda mesela şu boyuttaki bitkileri gönderirken olur. Şu boyutta. Bunlar da küçük değiller arkadaşlar. Bunlar da bayağı bir büyükler. Yine türleri fazla fazla gönderiyorum. Ama diyorum ya yani şunları diyelim ki şu büyüsün bu. Bunda şöyle bir de şey olay var. Şöyle yapraklarını alayım. Biraz dağınıklık olduğu için bunu gönderemiyorum. İşte kargo almak isteyenler sen bilirsin de kargo ücreti bana ait arkadaşlar. Kargo ücreti bana ait ve sen bilirsin kargosu alan arkadaşlara bir tane küçük siyon. Zaten siyonlar çok büyük boyutta olmuyor arkadaşlar. Bir tane küçük siyonu hediye gönderiyorum. Aklınızda olsun. Almak isteyenlerin böyle bir durum söz konusu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Hoşça kalın.